Eşsiz lezzetler tanıtım programlarını biz gastronomi etkinliğimizle de birleştirdik.
De şey yap. Bunu yazsın. Üniversitelerde hocalık yapıyorsun.
Şehit İsa İlkokulu öğrencilerinden oluşan miniklerimizin.
Siz sefalar getirdiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Üretkenliğimizin bir hususu da turizm. Turizm ne getirecektir? Turizm hizmet sektörü uygulamalarına faydası var. Tarımın ne kadar stratejik olduğunu burada görüyoruz.
Teşekkür ediyorum. İlimizi teşrif eden lezzet ustalarımıza.
Festival gastronomi etkinliği bizim hem turizmimize, hem üretim mekanizmamıza, hem iyi tarıma, hem de aynı zamanda sağlığımıza hizmet edecektir. Çok değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Bizim Giresun'umuzun eşsiz lezzetlerinin en önemli özelliği vejetaryen mutfağına hitap ediyor olması. Ee, özellikle çeşitli zengin otlardan oluşması, kadim mirasın asırlarca oluşturulan kültüründen menbalanan bu eşsiz lezzetler hem Giresun'umuza, hem ulusumuza, hem de dünyamıza hayırlı olsun. Sevdalanacağız. Sevdamız akabinde Giresun'un